Merhabalar. Bir süredir şiir okumalarına yönelik bir video paylaşmıyordum. Ankara'dan döndüm. Bir eğitim toplantım vardı. Ve kitap fuarına mucize biçimde yetiştim, gördüm. Ve her şey bir anda oldu. Bir sürpriz aslında, bir eğitime kabul edilişim, davetin gönderilmesi, seyahatle ilgili hazırlığım ve o Tunalı Hilmi Caddesi'nde yürümek, evvelinde zaten İstanbul'dayken kitaplarımı almıştım. Fakat fuarda herhangi bir kitap alınmasa dahi orada tanışıklıkların bağı güçlenebiliyor. Daha önce rastlaşılmamış sahafta çok önceden bir konuyla ilgili basılmış yayına bilgi edinmek için de bir fırsat. Ve plaklar, müzik kasetleri, CD, DVD'ler, ufak bir konser alanı vardı. Mini demo modunda açılışının reklamını yapan bir <clears throat> telli çalgılar, üflemeli çalgıların olduğu güzel bir dinleti vardı. Gençlerle sohbet ettik orada. Tabii Ece Ayhan'ın Devlet ve Tabiat kitabının bir an böyle bir gözüm ilişince tam da yan standta dergah yayınlarında Ahmet Hamdi Tanpınar fotoğrafı ve eserlerinin isimlerine yönelik bir post yan yanaydı ve tam arkamda, o durduğum o anda göz hizamda Efesus Yayınları, yan tarafımda da gözüme çarpan Sahaf 1923. Yani o anı düşünün, o andayım. Bir an tüm sesler durdu, görüntü dondu. Kıpırdamadan bir sessizlik anı yaşadım. Ankara'daydım, fuardaydım. Ece Ayhan ve Ahmet Hamdi Tanpınar özgeçmişini okursunuz, Ankara ile olan bağı. Benim o anda YouTube Kanalımda okuyacağım şiiri belirlerken Ece Ayhan olabilir diyerek yine dönüşümde kitaplığımdan daha önceden aldığım bir Ece Ayhan şiir kitabı, hatta ikinci yeni formatındaki akımın ilk yayını olduğunu da bilmeden edinmişim. Çünkü şiir uzun bir yolculuk. Hatta yerel gazete Kadıköy'de şiirle ilgili bir röportaj var bir yazarın. Yani şiirin temel aslında gördüğümüz unsur toplumla iç içe oluşu. Yani bir şiir aslında hiçbir zaman kaleme alındığı toplumdan dışarı bir bayağılıkla kaleme alınmıyor. O kaleme dökülme anına geçerken ki mısranın bir evvelinde çok uzun, derin karşılaşılmışlıklar var. Tren yolculuğu zaten çok keyifli. Seyahat etmek özgürlüğü, bakınız bir ülkede dilediğimiz gibi, kendi ülkemizde, yani kendi vatanımızda dilediğimiz gibi, istediğimiz gibi yürüyebilmek, sevdiğimiz insanla yan yana olmak, bir fikri söyleyebilmek, dilediğimiz saatte uyumak, istediğimizi yemek, arzu ettiğimiz şeyi içmek, bir sergiye gitmek ya da sadece okumak diyelim. Bunlar diğer dünyevi mevzulardan çok daha kıymetli. Yani bir vatanın yerinde durması, huzurunun olması, diplomatik anlamda kitap fuarlarının, yani kültür politikalarının can sağlığı, can güvenliği içerisinde başlayıp bitmesi. Yani bir kitabın korunması o kadar değerli ki, ya bunu 90 sonrası bir şu anki dönem ve bundan sonraki dönem için ya bizden öncekilerin tarihini incelediğimiz zaman şu an içinde yaşadığımız için çoğu kişi tarafından kıymeti bilinmiyor. O değer, kıymet anlamak hali kesinlikle devlet ve tabiat dediğimiz zaman, yani devlet bir babaysa, tabiat da bir anaysa, Bu birleşimde insanın devletleşmeden devletiyle birlikte hareket etme birliği ve üretim diyelim, üretimde çocuğu temsil etsin. Harika bir enerji, harika bir ekip ve anı oluyor, hatıra oluyor. Hatıratlar niye bu kadar kıymetli? Çünkü yaşayan kişi tarafından o an yazılırken onun tanık olduğu en ufak bir detay bir diğerine örnek olabiliyor. Çok gündelik yaşam içerisindeki normaliteyi, zaten normalitesi bu. Yani bunu bir diğerine övünerek anlatılmış hali kişinin vaktine saygısızlık olduğu kanısına vardım. Çünkü seyahatlerde maalesef semtler arası otobüslerde ya da Marmaray'da bile ya gereksiz biçimde insanın yanındaki kişiyle konuşmaya uğraşması, anlattığı mevzular, sırf anlatmış olmak konuşmak için. Çünkü herkesin zaman ve mekan kavramı ve seyahat kavramı çok farklı. Yüklediği anlam. Dolayısıyla okumak, görmek ve seyahat etmek toplumsal düzenin farkında olmak ve mantıken yürekten hareket etmek, samimiyet lazım ya. Konuşurken bile bir samimiyet. İnsanın, kişinin kendisine dürüstlüğü. Her şeyi bıraktım. Yanındakileri eleştirmelerine bıraktım. Birisine bir şey anlatma telaşını bıraktım. Ne yediği, ne içtiği, ne giydiği, ne söylediği, nereye gittiği, bunlar bizi ilgilendirmiyor. Biz sadece kendimizden sorumluyuz. Yakın dostlarımız tabii ki sağlıkla yaşasın. O arkadaşlar arasındaki muhabbetten ben bahsetmiyorum. Bir vatandaşın sürekli anlatma halinde olması. Ve bir sükut eksikliği var zaten toplumda. Toplumun en büyük eksikliği sükut bir. Bir insanı sevmek nedir bilinmiyor iki. Yani sevgiyi nasıl yansıtacağına dair, gerçekten sevip sevmediğine dair içselleştirmemiş, seçmemiş. Bu çok önemli.
Çoğunu bizden önceki kuşak seçmeyi bilmiyor. Ayırt etmeyi bilmiyor. Ayrıntıyla davranıp sadece sırf doğrudur ya da yanlıştır. Ha böyle mi olması gerekiyor, öyle mi olması gerekiyor? Aa, kişi kendisini tanımıyor. Yani toplumumuzun en büyük sıkıntılarından biri aslında bu. 3. Bolluk bereketle ilgili travmalar var. Bolluk bereket travması da ucu ucuna, psikolojikman ucu ucuna olma hali. Halbuki o bereket kavramı, Allah rızkı veriyor rahatlığı, mülk kaygısından daha büyük zenginlik. Yani insanı sevmek, dokunmak ve onun yanında olmak, emek hali tüm iletişimlerde hep bir arada olurken o düzene ayak uydurmak. Yani bir kıpır kıpır haller, yerinde duramamak, hayata güvenmemek. Yani ölüm korkusu çok fazla var zaten travmalar içinde. Şiirle bunu nasıl aşabiliriz tartışmaya başlamışızdır diye umuyorum. Çünkü Akdeniz Pencereleri şiirini okuyacağım birazdan. Pencere ve Akdeniz, bakınız çok önemli kavramlar. Hani bu coğrafi anlamdaki Akdeniz mi kapsıyor, yoksa kişinin dünyaya açılan penceresindeki doygunluğu mu? Yani mutluluğa açılan o penceredeki kişinin penceresi nereye açılıyor? Pencere derken bir nefes, bir soluklanma. İnsanın mutluluğunu paylaşması en büyük özverilerden biri. Ya kara gün dostu zaten hep var. Önemli olan mutlu anında metanetli durabiliyor musun? Çünkü tanısak da tanımasak da o mutluluk anının kıymetiyle, şükrüyle, hamdiyle hareket etmek gerekiyor. Kimse maval okumasın dendiği nokta bu oluyor. Samimiyetsizlik. Ten ırak bir yaşam diliyorum hepimize. Açın pencereleri açın. Akdeniz'de sabah oluyor. Küçük harfli Musa hep böyle gökyüzünde. Kıvanç duyuyorum bu akçalı güneşten. Çürümüş bankalar, borsalar birazdan açılacak yeryüzüne. Ayaklarımızın altında kezlerce deniz çayımızı içerken. 15 kuruş uzattı seninki, 15 kuruş bir gazete. Aydınlık yüzlü bir kadın bize sesleniyor birdenbire. Akdeniz, Akdeniz'de çay içerken yaratılıyor. Şu bizim dev dudaklı ve küçük harfli Musa için. Açın pencereleri açın.
Şimdi dünyadaki var olan olaylara karşı kayıtsız duramayız. Bir deprem atlattık. Güneydoğu Anadolu bölgesinden bahsediyorum. Bir de dünyada bir Filistin meselesine karşı kayıtsızlık vatandaşlarımızın mevzularından gözlemlenebiliyor. Halen daha var yani. Bir insanın birine yardım etme hali, o yardımseverlik kendini kibrinde boğulmasın ya kimse. O kibir denen şey var ya, o kibirle vakti gasp etme hali, varlığını var etme çabası bir diğerinin olaylarıyla. Dedikodu illa birinin hakkında konuşma, o kötümseme hali değil. Dedikodu hali, anlatma hali, sürekli bir konuşma hali. Yüreğinin sesini dinlemek, ilm için, ilmin rızkı için, adalet, hak, doğruluk yolunda muhataplıkları mecburiyete dönüştürme halleri insanı yoruyor. Ya seçici olmamız gerekiyor. Seçkin kişiler de olalım. Rastlaştıysak mutlaka vardır bir hayır lafı hep dönüyor da. Ya acaba gerçekten rastlaştık mı, karşılaştık mı? Bu soruyla okumalarımı sonlandırıyorum. Bir kahvenin 100 yıl hatrı vardır. 100 yıl sağlıkla yaşayalım. Nice yüzyıllara diyorum.